Defne, bu bere için ne dersin?
Olur.
Bir denesene, olacak mı acaba?
Tamam.
<laughs> Küçük mü geldi acaba?
Hı. Tuka. Merhaba.
Merhaba Defne, ben Çiçi. Ayşe ile beraber size gelelim diyoruz. Müsait misiniz acaba?
Evet.
Tamam, o zaman birazdan görüşürüz.
Tamam.
Ne oldu Defne? Kimmiş?
Çiçeğiyle Ayşe bize geleceklermiş.
Ha, gerçekten mi? Oo, bu harika. Hadi gidip Ümit'e haber verelim. Hemen bir şeyler hazırlasın. Oy, bunları da yıkadık. Tamam. Ha, Defne? <laughs> Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hafif geliyormuş.
Kim geliyor? Ne?
Hafif. Çiçek ve Ayşe.
Ayşe ile Çiçi mi? Ne olmuş onlara?
Buraya geliyorlar.
Ha? Bize mi geliyorlar? Misafirliğe bize geliyorlar. Aa, tamam tamam, hemen hazırlık yapmam lazım. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Çiçi ne yer sen biliyor musun?
Evet.
Ne yer?
Aa, dolapta onun yiyeceği bir şey yok.
Peki Çiçi ne yiyecek? Ben bilmiyorum. Çiçi'nin fasulye yiyeceğini hiç sanmıyorum. Defne sen biliyor musun? Tilkiler ne yer?
Ne ya?
Hı hı.
Et, balık, tavuk.
Et, balık, tavuk. Harika. Hemen bakayım dolaba. <laughs> Eti, balığı nasıl yapacağım? Ben mesela en çok tavuk severim. Ama Çiçi ne sever bilmem. Haklısın. Hepsinden pişirmek lazım. Nasıl? Etle tavuk buzlukta var ama benim balığım yok. Ne yapalım Defne? Balık yok.
Ben balık tutmaya giderim.
Ha! Bu harika. Balık tutacak Defne. Tamam o zaman ben hemen size... Aha. <laughs> Bu kovan. Bu da oltan. Tilkiyle beraber gidip balık tutabilirsin, olur mu? Hadi bekliyorum seni. Çabuk gelin. Ben de neydi? Tavuk ve eti halledeyim buzluktan. Evet.
Ne giyeceğim, ne giyeceğim, ne giyeceğim? Bunu mu, bunu mu, bunu mu? Ne giyeceğim Ayşe? Çiçi, dur, sakin ol lütfen. Daha vakit var. Seçeriz şimdi, merak etme. Deneyelim hemen. Bu sana çok büyük. Bakar mısın? <laughs> Kolları ne kadar uzun. Bu olmaz. Çok büyük. Bunu deneyelim.
Aa, bence bu çok güzel oldu Çiçi. Ne dersin? Bunu giyebilirsin istersen. Evet, çok güzel, beğendim. Ama ben bu kurdele tokamı taktım. Sence olmuş mu? Tokanla çok uyumlu olmadı. Ama eğer istiyorsan tokanla uyumlu olan bu çiçekli elbiseyi de giyebilirsin. Aa, olur, tamam, o zaman bunu giyeceğim.
<laughs> İşte geldik Defne. Bence buradaki gölden balık tutabiliriz.
Bir tane tuttum bile.
Oo, harikasın. <laughs> Kovayı getirdim. <laughs> Tavuğu fırına verelim. Ops. Oy. Et de pişti. Evet. Sıra salatada. Ah, geldiniz mi? <laughs> Harika. Oy oy oy. Aa, balık tutmuşsunuz. Bayağı da lezzetli görünüyor. Defne, ben tavukla eti yaptım. Balığı da sen pişirir misin? Tamam, nerede pişireceğim? Fırında tavuk var ama ocakta mı yapsak? Nerede yapalım?
Acıktı.
Ocakta, tamam. O zaman tava da burada. Hadi sen geç pişir. Ben de salatayı doğruyorum. İstersen salatayı da sen yapabilirsin.
Tamam.
Hangisi? Balığı mı ben yapayım? Balığı ben yapayım. Tamam, balığı ben yapayım. Tekicim, sen de çok yorulmuşsun herhalde. Şurada dur bakalım şöyle. Evet, altını yakalım. Piş bakalım. Defne, sanırım tavuk pişti. Fırından alır mısın? Teşekkür ederim. Ha, ben de balığı alayım. Bu da pişti. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Defneciğim, neler hazırlamışsınız böyle?
Defne salatayı yaptı ve ayrıyetten de Çiçi için gidip bir de balık tuttu. Neyi sevdiğini tam olarak bilemediğimiz için.
Aa, gerçekten mi?
<laughs> Evet, çok sever o.
Balığı çok severim.
Evet, servis yapalım.
Evet, Defne bize servis ediyor.
Hangisinden istersin?
Tabii ki balık isterim.
Tamam, balık verelim o zaman Çiçi'ye.
Sen servis etmek ister misin? Ah, balık istedi.
Şöyle tabağımı uzatayım sana. Al bakalım Çiçi.
Afiyet olsun Çiçi.
Afiyet olsun.
Tiki, sen de tavuk sevdiğini söylemiştin. Bunu da istersen Tiki'ye verelim. Bize de et kaldı o zaman bu durumda.
O zaman biz de et yiyelim.
Ve salata.
Ben hemen salatadan yemek istiyorum. Çok lezzetli olmuş bu salatayı Defne mi yaptı?
Evet, Defne yaptı. Sosu falan her şey ona ait.
Defne, sosu harika olmuş. Ne koydun salatanın içine?
Marul. Havuç. Bu neydi ya?
Mısır.
Mısır. Tabii ya, mısır.
Ben çok severim.
Unutmuşum.
Sosu da harika. Sos olarak ne koydun? Ne koydun?
Sirke mi koydu sanki? Limon mu sıktın yoksa?
Limon.
Evet, limon sıktım.
Ha, limon sıkmış.
Çok lezzetli, ekşi ekşi.
Tamam. Tamam.
Balık da çok lezzetli olmuş.
<laughs>
Çok sevdim.
Demek çok sevdin.
O zaman hepimize afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Orada bizi izleyen bir arkadaşımız var. Ona da bay bay diyelim mi kameradakine? Hadi. Bay bay.
İyi oyunlar.